Merhaba kripto severler. Ee, bugün sizlerle Bitcoin'i inceleyeceğiz. Bitcoin'in yaptığı bu hareketlerden ayı sezonu mu geliyor? Battık mı, çıktık mı? Ufak bir analiz yapalım dedik. Ee, şu anda Bitcoin'de e, kötü bir hava var. Evet, yani onu kimse şu an buradan ani çıkar, yok burası şey düşler diyemez. Bitcoin'de kötü bir hava var. Bunun sebebinin Türkiye ile bir alakası yok. Ee, bunun sebebi tamamen artık insanlar çok para kazandı. Yani sürekli böyle yeşil mum olmaz. Düzeltme lazım. Zaten görüyorsunuz, bakın Bitcoin'in genel hareketlerine bakın. Haline, tavrına. Şurada bir yükseltme yapıyor. Yükseliyor. Sonra bir düşüş geliyor. Böyle bir düşüş geliyor. Ama bu trend içerisinde geliyordu. Şu anda bizim korkumuz bu trendin kırılması. Yükselen trendleri kırdı geçtiler. Görüyorsunuz. Yükseliş düşüş, yükseliş düşüş, yükseliş düşüş. Ama şu anda da yükselen trendi on sekiz binden gelen ta on yedi binden gelen yükselen trendi kırdı. Şu anda aşağıda seyrediyor. Yani şu an ne olacak derseniz benim şahsi fikrim. Şu anda ikili dip formasyonu burada görebiliyoruz. Şöyle omuz, omuz, buradan baş. Böyle ikinci bir dip yapıp Bitcoin böyle ikinci bir dip yapıp buradan bir şu bölge ikili bir dip yapıp buradan dönmesini bekleyebiliriz. Bu şekilde. Ama tabii ki de şurayı kırması lazım. Şu bölgeyi kırmadığı sürece formasyon gerçekleşmez. Ee, burayı kırarsa elli bir bin bandı biraz rahatlarız. Ee, ne formasyonu gerçekleşiyor? Omuz başımız A B C. Buradan gideceği bölge şöyle. İnşallah burayı kırar. Bu yüksek, eski yükselen trendin üstüne oturur. Ama bu şekilde eğer ki bugünkü kapanışta buraya gelir, buradan böyle bir aşağı giderse o zaman problem var deriz. Tamam, aşağı gidecektir.
R S I'ye baktığımızda R S I'de de dip görüyoruz. Buradan dip gelmiş. Buradan da bir ikinci bir dip gelir. Şöyle. Oradan dönerse döner. Yani önceki senaryolarda baktığımız zaman hep görüyorsunuz ikili dip yapıp dönüyor. Bakalım ikili dip yapıyor. Üçlü dip yapmış. Dönüyor. İkili dip yapmış. Bu şekilde. Yani biz analizimizi eski senaryolara göre yapıyoruz. Bu şekilde. Açık ve net. Ama dediğin gibi şu anda iyi bir senaryo yok. İyi bir senaryo olması için tekrardan bu düşen trendi kırması lazım. Burada düşen bir trend var. Bunu kırması lazım. Bunu kırdıktan sonra alım fırsatı belki verebilir. Yani verebilir. Burayı kırar. Buraya gelir. Böyle. Buraya gelir. Çarpar. Döner. Çarpar, döner. Eğer burayı kırarsa ikinci bir alçalan trend var burada. Burayı da kırdıktan sonra abi biz rahatlarız. Tamam deriz. Bitcoin toparladı. Bitcoin toparladı. Diğer altcoin'ler için de bu geçerli tabi. Altcoin toparladı. Rahatlarız. Ama şu anda iyi bir senaryo var. Kimse diyemez. E, Chiliz'e bakalım. Chiliz çok tutan var. Chiliz de aynı şekilde zaten. E, yani görüyorsunuz. Fark. Yani çok bir fark yok. Aynı senaryo. E, Bitcoin'in ani düşüşünden dolayı etkilenen coinler. Yani normalde bunun buradan çanak yapması. Normalde bunun güzel bir çanak yaptı burada. Normalde bunun hedefi çanağın derinliği kadardı. Normalde bunun hedefi buralarda. Ama Bitcoin'in ani düşüşünden dolayı hayırdır dediler. Siz para mı kazanıyorsunuz? Büyük balinalar arkadaşlar. Adamlar sizin para kazanmanızı, bizim para kazanmamızı ister mi? Yok. Adam siz para mı kazanıyorsunuz dedi. Tak. Bitcoin'e bir vurdular. E, gördüğünüz hali. Chiliz'de de böyle bir düşen trend var. Bu düşen trendi kırması lazım. Aynı şekilde Bitcoin gibi. Böyle devam eder bu. Burayı kırdıktan sonra bir alım fırsatı belki verebilir ama şu anlık alım yapmayın. Düşen bir bıçak var. O bıçağı tutmaya çalışmayın. BitTorrent'te aynı şekilde. BitTorrent'te de Alçalan bir trend var. Yani bütün coinler zaten bakın anlarsınız böyle. Şimdi mesela Chiliz'e bakalım. Şu, şu, bakın şuraya. on altı Nisan'dan itibaren BitTorrent'e bakalım. Görüyorsunuz yani bu benzer senaryo. Hepsinde ani düşüş. BitTorrent'te de dediğim gibi alçalan trend var şu an. Düşen bir trend var. Çarpıyor. Çarpıyor, bugün bir kırmaya çalıştı. Tekrar aşağısına attı. Kırıldıktan sonra bu rahatlarız. İşleme girebiliriz. Ama şu anlık maalesef ki kötü senaryo var. Dominans seviyesine de bakalım. Dominans da elli bir seksen seviyelerinde. Şu anda dominans seviyemizde bir alç, alçalan bir trend var. Güzel düşüyor. Bunun düşmesi iyi bir şey. Dominansın düşmesi iyi bir şey arkadaşlar. Dominans düşer, para altcoin'lere geçer. Böyle bir alçalan trend var. Dominansta da böyle çarpa çarpı elli ellinin altına düştükten sonra artık altcoin'lerin Bitcoin'den ayrıldığını göreceğiz. Ee, bu video bu kadardı. Ee, yorumlarda istediğiniz coin olursa veyahut da soracak olanınız, sorularınız cevaplamaya çalışırım elimden geldiği kadar. Ee, canlı yayın da yapacağız. Ee, biraz daha yeni kanal olduğumuz için biraz daha çok kişiye erişelim. Ondan sonra canlı yayınlarımıza başlayacağız her gün. Günlük analiz yapacağız. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kriptocunla kalın. Görüşürüz. İyi günler.